Evet, bugün masamda bütçeye uygun akıllı telefonlar sunması ve cihazlarına dinamik özellikler katmasıyla özellikle gençlerin ilgisini bir hayli çeken Realme'nin yeni modeli realme C55 var. Bu telefon bir süre önce basına özel olarak tanıtılmıştı. Tanıtıma da katılmıştım. Ancak bilgileri telefonun çıkışına kadar gizli tutmamız gerekiyordu. Ve bugün realme C55 satışa çıkıyor. Biz de bugün bu bölümde artık kutusundan çıkartıp telefonu dikkat çeken yanlarına beraber bakacağız. Özelliklerine bahsedeceğiz. Ancak bu bir kutu açılış ve ön inceleme videosu. Daha sonra detaylı inceleme videosu ayrı olarak gelecek. Bunu da kafa karışıklığı olmaması açısından baştan söyleyeyim ve realme C55'i şimdi kutusundan çıkartıp şu başlıkta bahsettiğim ilk dinamik adalı Android telefon konusuna gelelim. Realme C55'in kutusundan telefonun kendisi, 33 wattlık bir şarj adaptörü, şarj kablosu, sim kart çekmecesini açmak için bir iğne, telefonun arka yüzünü korumak için güzel bir silikon kılıf ve ekranın önünde yine koruma altına almak için bir ekran filmi çıkıyor. Kutu içeriğinin zengin olduğunu söyleyebilirim. Belki ilave olarak bir kulaklık da eklenebilirmiş. Şimdi Realme C55'in oldukça ilginç bir özelliği var. Bu telefon ilk kez iPhone 14 serisine tanıtılan dinamik ada benzeri bir özelliği Android telefonlara getiren ilk model oluyor. Realme buna mini kapsül adını vermiş. Telefonun ekranında tıpkı iPhone 14 Pro'daki dinamik ada gibi kamera alanının çevresini saran mini kapsül burada çeşitli animasyonlarla bize bilgilendirmelerde bulunuyor. Telefonu şarj ederken veri kullanımı noktasında ve adım istatistiklerini iletmede kendini çeşitli animasyon ve bildirimlerle gösteren mini kapsül böylece bu telefonun en dikkat çeken yanını oluşturuyor. Telefonu şarja taktığımızda telefonun şarj olduğunu gösteren mini kapsül tamamen şarj olduğunda yeşil renkle bilgilendiriyor. Şarjınız %5'in altına düştüğünde de kırmızı bir çehreye bürünüyor. Ayrıca günlük mobil veri kullanımının %90'ına ulaştığınızda yine turuncu renk ile bunu bildiren mini kapsül gün içinde attığınız adımlara ve kat ettiğiniz mesafeyi günün sonunda bu alanda açılarak size gösteriyor. iPhone 14 Pro modellerindeki dinamik ada bölümü daha pek çok özellik için kullanılabiliyordu hatırlarsınız. Gelen aramalar burada görüntüleniyordu. Dinlediğiniz şarkıya direkt buradan müdahale edebiliyordunuz ve hatta navigasyona bile erişim sağlayabiliyorsunuz. Mini kapsül ise şimdilik bu özelliklerin bunların daha kısıtlı bir sürümü gibi, fakat gelecek yazılım güncellemeleriyle bu kolayca çeşitlenebilir. Öyle ki telefonu kutusundan ilk çıkarttığımızda şarj durumu hakkında bilgi sunuyordu. Sadece bu alan, sonra gelen güncelleme ile buna veri durumu ve adım sayma özellikleri de eklendi. Bu da demek oluyor ki başka uygulamalarda buraya eklenecek ve kullanabileceğiz. Benzer yöntemleri de önümüzdeki süreçte kuvvetle muhtemel diğer Android telefonlarda da göreceğiz bu arada. Realme bu konuda fitili ateşlemiş durumda.
Realme C55 tasarımıyla da dikkat çekici duran bir telefon. Telefonun keskin kenarları var. Arka yüzde iki dev kamera dikkat çekiyor. Elimdeki modeli ise Rainy Sun renkli. Telefonun arka yüzünün geneli fırçalanmış bir malzemeden oluşuyor. Kamera bloğunun çevresi ise parlak bir yüzey ile ayrılmış durumda. Arka yüzey plastik fakat görünüm ve hissiyat olarak metalik gibi duruyor ve gerçekten güzel hissettiriyor. Bu arada oldukça da ince bir telefon olduğunu söylemem lazım. Telefonun kalınlığı 7.89 mm sadece. Fakat buna karşın içinde 5000 mAh kapasitesinde bir batarya bulunduruyor. Bu da uzun ömürlü olacağının bir göstergesi. Elbette şarjının ne kadar süre dayanacağını detaylı inceleme videosunu ayrıca ele alacağız. Realme C55'in ekranı 6.72 inç boyutunda IPS LCD'den oluşuyor. Ekran bu kategoride rekabet etmek isteyen telefonlarda artık olmazsa olmaz bir özellik olan 90 Hz tazeleme hızına da sahip durumda, böylece akıcı bir görsellik sağlıyor. Android 13 işletim sistemi kullanılmış bu telefonda. Telefonun işlemcisi de MediaTek Helio G88. 8 GB RAM ve 256 GB hafıza ile 6 GB RAM ve 128 GB hafıza seçeneklerine sahip bu telefon. Elimdeki model 8 GB RAM ve 256 GB depolama alanına sahip olanı. RAM kapasitesini 8 GB'da arttırabiliyorsunuz bu arada. Bunun performansı olan katkısından ve telefonun genel performansına da yine detaylı inceleme videosunda bahsedeceğiz ama sanal RAM kullanımı gerçekten bu telefonu güç katan bir özellik oluyor. Realme C55 kameralarıyla da oldukça iddialı bir telefon. Bunu zaten kamera bloğunun görünümüyle de gösteriyor. Telefonda Realme GT Master Edition'da kullanılan 64 megapiksel çözünürlüğündeki lens yer alıyor. Çektiğim ilk örnekler güzel görünüyordu. Arayüzde de çokça seçenek var zaten. Bunlardan sokak fotoğrafçılığı ile ayrılan sokak bölümü de GT serisinden aşina olduğumuz bir seçenek hatırlarsanız. Burada da çok sayıda filtre yer alıyor. Seçenek bu kadar çok olunca belki de bu telefonun inceleme videosunda da yine yollara düşer ve sokak fotoğrafçılığı konusundaki başarısını mercek altına alırız. Evet, Realme C55 genel hatlarıyla bu şekilde. Elbette anlatılması gereken daha pek çok yanı var. Bunları da inceleme videosuna saklayalım ve son kararımızı o zaman verelim. Fiyatı ise 256 GB'lık modeli 7999 lira şeklinde açıklandı. Dediğim gibi bugünden itibaren bu telefon satışta, fiyatının hakkını veriyor mu vermiyor mu buna geniş videoda beraber bakacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.